Lüksü görüyoruz. Onlar için kimler makbul değil? Bugün işte önüne barikat konan DEM Partisi milletvekilleri makbul değildir. Onlar altı buçuk milyon yurttaşın oyunu alarak gelen vekilleri makbul değildir. Neden makbul değildir? Onlar halkın siyasetini yapmaya çalıştıkları için makbul değildir. Halkın siyasetini yaptıkları için A K P'nin o bir avuç sermayenin sözcüsünün, bir avuç çetenin sözcüsünün, mafyanın sözcüsünün rahatını, huzurunu bozdukları için makbul değildir. Neden makbul değildir? Bizim gördüğümüzde canımız yanan, canlı canlı haşlanan, o istakozları tüketen vekil olmadıkları için makbul değildir. Onların makbul vekilleri bunlardır. Onların makbul vekilleri Maldivler'de gidip tatil yapan ve halk bugün açlık içinde, sefalet içinde, yoksulluk içinde yaşarken onlar gidip oralarda sefaat yapanlar makbuldür. İşte sevgili arkadaşlar, bu gidişat değişecek. Bu düzen böyle devam etmeyecek. Bu nedenle diyoruz ki kayyum meselesi sadece Hakkari'nin meselesi değildir. Eğer kayyum Hakkari'de başarılı oluyorsa Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Samsun'da, Mersin'de, Adana'da hiçbir işçi sendikal hakkı için, grev hakkı için, toplu sözleşme hakkı için güvencede değildir. Sendika yöneticilerini kendileri seçerken güvencede değildir. Meslek odaları kendi temsilcilerini seçme hakkına sahip olamaz. Bu nedenle diyoruz ki bu iktidar bir demokrasi sorunudur. Bu sorunu hep birlikte ortadan kaldırmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Halkın iradesinin egemen olduğu, halkın seçilmişlerine kayyum atanmadığı, atanmışların seçilmişlerin üzerindeki vesayetin kaldırıldığı gerçek bir demokratik düzeni hep birlikte kuracağız arkadaşlar. Bunu birlikte başaracağız, birlikte kazanacağız diyoruz. Bu Hakkari'den İzmir'e, Diyarbakır'dan İstanbul'a, Mersin'den Hatay'a kadar her birimizin sorunudur. Biz bu ülkede demokrasiyi hep birlikte kazanacağız. Halklar kazanacak, biz kazanacak diyoruz. Ve sadece dayanışma yetmez, ortak mücadele için örgütlememiz gerekiyor. Bugün dayanışma için buradayız ama bu gidişatı değiştirecek gücümüz var. Bu gücümüzü hep birlikte ortaya koyalım diyoruz. Birlikte değiştireceğiz. Teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar. Ee, yanlış kodlar üzerine kurulu her düzenin bütün dünyanın her bir coğrafyasında yapmış olduğu uygulamalarla biz de karşı karşıyayız. Bu düzenler adaletsizlik, baskı, sömürü üzerine kurulu olduğu için demokrasi, özgürlük ve barış mücadelelerinin hepsi onlar açısından bir hedef haline gelir. Kazanılmış her mevziyi gerileterek aslında bizim mücadelemizi seksen beş milyonun demokrasi, özgürlük ve barış içerisinde en azından ekonomik alanda da yaşanabilir biçimde yaşamasını istemedikleri içindir. Coğrafyamıza bir bakın. Ülkemizin her on yılında büyük bir darbe gerçekleştirilmiş. Her ayına birkaç tane darbe, mıhtıra, tutuklama, kumpas yerleştirilmiş. Bununla özgürlük mücadeleleri durdurulmaya çalışılmış. Ama halklarımızın sürdürdüğü mücadeleyle her adımda daha ileriye ilerleyen bir mücadele gelişmiş ve bu mücadele mevcut iktidar da dahil olmak üzere geçmiş iktidarların tümünü rahatsız etmiştir. Bu yüzden aslında bize saldırıyorlar. Yani zayıfladıkları için, geriledikleri için halkın mücadelesinin ileri düzeyde toplumu birleştirdiği, ülkede özgürlük savunusunun arttığı için bundan rahatsızlar ve bu yüzden de belediyeler başta olmak üzere bütün alanlara saldırıyorlar. Demokrasi güçlerinin her bir alanda, okulda, yani eğitim alanında, sağlıkta, sendikada, kooperatifte, meslek örgütünde, hukuk alanında bunların bir bütünde dikkat edin. Kendi yasalarını da çiğneyen, onları ikiye bölmeye çalışan, yandaş siyasetler geliştirmeye çalışan bir anlayış geliştirmeye çalışıyorlar. Halk şundan emin olsun. Yüz yıldır bunların Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Temmuz, Eylül diye bütün gerçekleştirdikleri darbelerin de bizim mücadele her defasında daha fazla güçlendi, daha fazla ileriye çıkmış oldu. Bugün biz sadece Hakkari Belediyesi için mücadele yürütmüyoruz. Bizim sürdürdüğümüz bir belediye mücadelesi değil. Bizim sürdürdüğümüz seksen beş milyonun kardeşlik içerisinde yaşaması içindir. Özgürlük ve barış içerisinde yaşaması içindir. Bir avuç insanın bütün ülke halklarını yoksullaştırdığı, açlık sınırına mahkum ettiği bir düzeni kabul etmiyoruz. Bu yüzden de tüm halkları, demokratik güçleri sadece Hakkari'deki belediye için değil, bu ülkenin geleceği için mücadele etmeye çağırıyoruz. Bu yüzden de kazanılmış hiçliği, hiçbir kazanılmış e, yeri onlara terk etmeyeceğiz. Bu mücadeleyi de başarıyla sürdürerek bundan sonraki süreçte bu gerici zihniyetin, ırkçı, ayrımcı zihniyetin, Buradaki halkları yokların, ayrımcılık yapanların, gerçek anlamda bu bölücülerin bir daha bu ülkede zihniyetlerinin başarılı olmaması için, iktidara gelmemesi için bu mücadeleyi sürdürmemiz gerekiyor. Bu yüzden de burada yapacağımız direniş, Hakkari'de yapılacak direniş, ülkenin diğer alanlarında hem emek alanında, hem cinsiyet kimlikleri alanında, hem doğanın kurtuluşu alanında, hem işçi emekçiler alanında, öğrenci, gençlik bütün alanlarda başarılı olmanın zeminini oluşturmuş olacaktır. Biz buna inanıyoruz. Bundan otuz kırk yıl önceye bakın. Her attıkları adımda demokrasi, özgürlük ve adalet mücadelesi daha da güçlenerek geldi. Buradaki bütün oyunları sergileyerek, sürdürdükleri bütün mücadelelerde yaptıkları bütün kayyum, darbe, kumpas siyasetlerine rağmen mücadele daha da fazla gelişti. Bunlar bir, yani ülkeyi düşünün ki kendi yasalarını çiğnemeyen, darbe yasasıyla oluşmuş olan anayasanın dahi yetersiz geldiği bir gerçeklikle hepimiz karşı karşıyayız. İşte bu bizim sürdürdüğümüz direnişin karşısında başarısız olmalarıyla alakalıdır. Bu yüzden de halkımız müsterih olsun. Biz asla bu zorbalara, asla bu kayyumlara, bu e, gerici zihniyete boyun bükmeyeceğiz ve bu mücadeleyi sürdürerek bu ülkenin kazanması için adımlar atacak. Tarihte hiçbir zaman işgalciler, zulmedenler, kayyum uygulayanlar, gaspçılar hiçbir zaman başarılı olamadılar. Her zaman lanetle alındılar. Ama özgürlük, demokrasi, barış, kardeşlik üzerine mücadele yürütenler tarihin her sayfasında onurla anıldılar. Bugünleri de halklarımızın sürdürdüğü bu mücadeleyle onurla anacaklardır. Biz kazanacağız diyoruz. Halklarımızı ve bütün demokrasi güçlerini bütün alanlarda mücadeleye davet ediyoruz. Başarılar diliyorum mücadelemize.
Gelê hevala ortaya. Gelê hevala em bo we gelê xwe minnetdar in, spasdar in. Ji me dipirsin dibêjin hûn ê çi bikin? Em dibêjin em ê berxwe bidin. Ji me dipirsin dibê hûn ê çi bikin? Em ê dibêjin em ê bi gelê xwe, bi dayikên xwe, bi jin û pêşengtiya jin û ciwanan em ê berxwe bidin. Em ê berxwe bidin û em ê berxwe bidin. Çawa nikarin pêşiya geliyê zê, çawa li bendan nikarin pêşî lê bigirin, nikarin pêşî li îradeya gelê Kurd bigirin. Em bangawazî gelê xwe dikin. Ne tenê Colemêrgê, ne tenê Geverê, ne tenê Şemzînan. Em bangawazî gelê xwe Kurdistanê hemî bajar û bajarokan dikin. Li ku derê dijîn?
Ev îradeya desteserkirina îradeya gelê Kurd e. Ji ber vê yekê em dibêjin rabin. Rabin em îradeya xwe nexin bin potîna van. Em îradeya xwe nexin bin qirêjiya van, bin van zaliman. Îro roja xwedî derketina îradeya gelê me ye. Gelê Kurd e. Ev îrade îro li Colemêrgê dest pê kiriye. Ev îrade wê belav bibe li Kurdistanê, wê li Tirkiyê. Ji ber vê yekê em bangawaziya ûjdana gelê Kurd dikin. Em bangawaziya ruhê netewiya gelê Kurd dikin. Em dibêjin roj roja xwedî derketina zimanê xwe ye. Roj roja xwedî derketina axa xwe, welatê xwe ye. Roj roja xwedî derketina îradeya xwe ye. Li her kesî em bangawazî dikin. Em dibêjin roj ev e ku em hemberî vê zilmê serî rakin. Mala we hezar cara ava, em ê berxwe.
Tamam, devam ediyoruz lütfen. Ya gitmiyor abi, gitmiyor.
Onu rahatsız zamanını alacağım.
Dengê Amerîka.
Doğru söylüyor. Doğru. Beni hep çekiyorsun, evet. Karizma. Beni çekiyorsun, karizma. Evet.
Yok yok, tamam. Çok. Serkan.